İslam insan olmadan Müslüman olunamayacağını söyleyen bir din. Yani Kur'an'ın indirilen İslam açıkça bunu söylüyor. Bunun da içini eğer arzu buyurursanız açarım.
Bunun doğrusu, evet.
Delillerini veririm.
Delillerini çok merak ediyorum.
Yani önce insan ol sonra Müslüman ol emrini biz Kur'an'da görüyor muyuz?
Evet.
Aynen Kur'an'da bunu görüyoruz.
Hocam acilen alabilir miyim bunu?
Efendim?
Bunu acil alabilir miyiz?
Alabilirsin.
Evet.
Tabii.
Önce insan ol, sonra Müslüman ol.
Önce insan ol sonra Müslüman ol. Önce insan ol sonra iman et diyor. <coughs> Açıkça. Hemen girelim. Beled suresi 11.
Böyle.
ayet. Felaktehamel akabe. Akabe. Bizim genel merkez.
Evet. <laughs>
Eyvallah. Latife olsun. Yani zor yokuş. İngilizce'de uphill denilen, evet, zor yokuş, sarp yokuş.
Uphill, evet. Uphill. Zor.
Dolayısıyla zor yokuş, felaktehamel akabe. O adam zor yokuşu çıkmak için gayret sarf etmedi diyor. Ve mâ edrâke mel akabe. Sen bilir misin zor yokuş nedir? Dört şeydir. Dört şey geliyor. Fekku rakabe. Bir boynu özgürlüğe kavuşturmaktır. Bir adamı özgürlüğüne kavuştur diyor. Evet. Bu bir köleyi değil. Kölelik bin bir çeşit. Modern çağında modern kölelikleri var. Bir adamı özgürlüğüne kavuşturmak. Bir bağımlıyı bağımlılıktan kurtarmak. Borcundan dolayı özgürlüğü elinden alınmış bir borçluyu borcundan kurtarmak. Anlatabiliyor muyum? Nefsinin elinde esir olmuş birinin nefsinin elinde köle olmaktan kurtarmak. Bin bir türlü yolu var. Evet. Bir insanı özgürlüğüne kavuşturmak. Bir. Zor yokuş buymuş. Akabe. Evet. Ev it'amun fi yevmin zî mesgabe. Zorluk gününde bir açı doyurmaktır. Zor günde. Bir açı doyurmak. Bir kişiyi özgürlüğe kavuşturmak, bir açı doyurmak. Ev miskinen zâ mekrabe. Yetimen zâ makrabe, ev miskinen zâ metrabe. Ya da bir yetimi gözetmek ya da bir düşkünün elinden tutup kaldırmak. Dört şey. Dört şey.
Evet.
Yani bir insanı özgürlüğe kavuşturmak, özgürlüğünü kaybetmiş birini özgürlüğe kavuşturmak, bir açı doyurmak, bir yetimi gözetmek, bir düşkünü tutup kaldırmak. Dört şey. Arkadan ne geliyor? ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Sonra, daha sonra iman edenlerden olmak.
Arap dilinde üç tip edat var. Bağlaç var. Vav, fe, sümme. Başka da var da bu üçü meşhur. Vav mutlak cem içindir. Ahmet, Câe Ahmet ve Mehmet. Ahmet ve Mehmet geldi dediğin zaman Arap dilinde Ahmet mi önce geldi, Mehmet mi önce geldiğini söylemez vav. Ve Ahmet de önce gelmiş olabilir, Mehmet de. Bununla herhangi bir sıralama kastetmezsin bu bağlaçla.
Vavla.
Vav'la, ve ile. Ve Türkçe'ye de geçmiş zaten. F ise takip bildirir. Yani Câe Ahmet fe Mehmet dediğin zaman Ahmet önce gelmiştir. Onun arkasından da Mehmet takip etmiştir. Ama Câe Ahmet sümme Mehmet dediğin zaman terahi bildirir bu. Sümme. Önce Ahmet gelmiştir. Ondan sonra, daha sonra, daha sonra, yani o iş bitmiştir onun gelişi. Onun gelişinden sonra, ondan sonra da Mehmet gelmiştir. Bu İngilizce'deki and then.
Evet. Evet.
Dat, dat, dat.
Sonra. Ya da
Daha sonra.
peki evet. Sümmede bir sonuçluluk da, bir nedensellik de var mı acaba? Yani Ahmet'in gelmiş olmasıyla ya da önce kim gelmişti orada?
Eyvallah.
Mehmet geldi.
Eyvallah.
Yani Ahmet'in gelmesi Mehmet'in gelmesini hazırladığı anlamında mı sümme burada?
Yani eyvallah. Özgürlüğüne kavuştur, açı doyur, yetimi gözet, düşkünü kaldır, ondan sonra mümin ol diyor. Önce insan ol, sonra mümin ol.